Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar uzun zaman olmuş kamera karşısına geçmeyeli. Özlemişim sizleri. Umarım her biriniz iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız iyi gidiyordur, iyi çalışıyorsunuzdur. Umarım üzerinizde bir bıkkınlık, bir sıkılma yoktur arkadaşlar. Yani bu sınavı kazanmak gerçekten kolay değil. Emek istiyor. Ama şu bir gerçek ki özellikle bu sene çok çalışan kesinlikle istediği bölüme gidecek. Çünkü öğrencilerin genel itibariyle çoğu pandemiden çıktığı için 9. 10. ya da 11. sınıfları pandemide olduğu için konu eksiklerimiz çok öğrencilerimiz, yani sizlere konu eksiği çok. O yüzden çok çalışan kesinlikle bu sene gidecek ama çok çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Toplulukta bahsetmiştim, kitap tavsiyesinde bulunacaktım. Yektumat Yasin Kara hocamız var, YouTuber hocamız, bilirsiniz, takip edersiniz. Çoğunuz takip ediyorsunuzdur zaten. Takip etmeyen varsa açıklamalara kanalın linkini koyacağım arkadaşlar. Muhakkak ve muhakkak takip edin. Hocamız çok popüler. Hem TYT, AYT hem KPSS, ALES, LGS hususunda çok güzel yazdığı kitapları, çok güzel yazdığı sorular var. Hatta kendi ilk defa yazdığı soruların ÖSYM'de çıkmışlığı var. Yani soru tutturmuşluğu var hocamızın. Aynı zamanda taktikli soru çözümü olduğu için çok popülerdir kendisi. Taktiklerle soru çözer. Kimsenin bulmadığı kısa yol taktiklerle. Yani kimsenin daha önce çözmediği şekilde soruları çözer. O yönden zaten popülerdir kendisi. Özellikle problemlerde çığır açmıştır arkadaşlar. Kendisinin Problemler Soru Bankası var. Bu kitabı tavsiye etmek istiyorum size. Biraz da tanıtım yapmak istiyorum. Soru bankası gayet güzel. Ebatı, boyutu güzel. İnce gibi durduğuna bakmayın arkadaşlar. Gerçekten içerisinde dünya kadar soru var. Sadece problemler. Aynı zamanda şuradaki kare koddan gördüğünüz gibi hepsinin video anlatımı var. Ve hepsini de hocamızın kendisi yine kendi taktikleriyle soruları çözüyor. Gerçekten çok güzel. Ben inceledim. Soruların çoğunu inceledim. Ve önümüzdeki haftadan itibaren de inşallah hem tekli soru çözümü hem de belki içinden 2 tane, 3 tane ya da 4 tane, 5 tane seçip mini deneme şeklinde sorular kanalımda çözmeyi istiyorum. Çözeceğim inşallah önümüzdeki haftadan itibaren arkadaşlar. Şöyle bir kitabı biraz tanıtmak istiyorum sizlere. Şöyle yapayım. Bir tane konu seçeyim. O konuyu baştan sona göstereyim size arkadaşlar. Daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi mesela arkadaşlar yüzde problemler var burada gördüğünüz gibi. Birinci testten başlamış. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şurada o konunun anlatımı da var. Yani şuradaki kare kodu okuttuğunuz zaman işte yüzde problemlerin konu anlattığı video karşınıza çıkıyor. Konuyu baştan sona dinleyebiliyorsunuz ki bu harika bir şey. Yani önce konuyu dinleyip eğer konuda eksiğiniz varsa ya da konuyu bilmiyorsanız ondan sonra bu kitabı çözmeye başlayabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Problemlerde sıfırım bile diyorsanız buradan konu anlatımını dinleyip direkt ilk testten başlayabilirsiniz. İlk testler kolay.
Klasik arkadaşlar. Yani sıfır olanlar da bu kitabı alıp çözmeye başlayabilir. Kitabın özelliği kolay, orta, zor. Yani herkes bu kitabı çözebilir ve herkesin ben çözmesini istiyorum. Tavsiye ediyorum. Mesela bu birinci test. İkinci testte şuradan başlıyor ve yavaş yavaş yeni nesil sorulara giriş yapıyor gördüğünüz gibi. Sonra karışık gidiyor arkadaşlar. Hem yeni nesil hem klasik hem de kısadan uzuna doğru, yani soruların ebatı kısadan uzuna doğru gidiyor. Bakın yeterince boşluk yeri var üzerinde çözüm yapabilmek için. Çünkü kitabın ebatlarını ben beğendim. Güzel. Sonra arkadaşlar yeni nesiller ve soruların artık miktarı artmaya başlıyor. Ebatı, büyüklüğü artmaya başlıyor. Hani ÖSYM uzun uzun paragraf gibi sorular sorar ya, o şekilde sorular artmaya başlıyor. Hocamız gerçekten aklına sağlık. Gerçekten çok değişik sorular yazmış. Ben ne zaman çözse, ne zaman bir öğrenci bana buradan ya da bunun KPSS'si var fark etmez, problemlerden soru getirse çözdükten sonra wow diyorum. Gerçekten çok güzel bir soru, iyi düşünülmüş. Bakın arkadaşlar, yeni nesil sorular gitgide artmaya başlıyor. Bakın 7. test, 7 tane test oldu. Sadece yüzde problemlerinden. Ondan sonra 8. test devam ediyor arkadaşlar. Sonra 9. test. Bakın gitgide sorular uzamaya başlıyor. Uzun uzun olmaya başlıyor. Arada Allah'tan şurada boşluklar var. Şu gördüğünüz gibi. Güzel güzel buralarda soruların çözümünü yapabilirsiniz. Bakın 11. teste geldik. Gördüğünüz gibi sorular gitgide zorlaşmaya başladı. Son testlerde daha zor sorular arkadaşlar. Çözdüğünüz zaman bunu anlarsınız. 12, 13, 14. Bakın 14 test var. Sadece yüzde problemlerinde. 15, 16, 17. Bak gitgide de sorular büyümeye başladı. Bakın 17 tane test almış sadece yüzde problemlerinden. Bir testte 8 soru var arkadaşlar. 17 çarpı 8 burası 136 tane soru yapar. Sadece yüzde problemlerinden 136 tane soru var. Bakın normalde baktığınız zaman sanki kitap ince gibi duruyor ama arkadaşlar alakası bile yok. Gerçekten çok soru var içerisinde. Özellikle hepsini tek tek baktım ben. Soruların çoğunu da çözdüm. Hem kalite 10 numara kalite hem de soru sayısı bir hayli fazla. Yani sıfırım diyen de alabilir. Orta ayarım ben diyen de alabilir. İşte hocam ben bilgi sarmalı çözdüm, endemiyi çözdüm, toprağın işte problemler soru bankasını çözdüm. Bunu da çözeyim mi diyorsan kesinlikle çözmeni öneririm. Hocam ben apotemiyi çözüyorum. Bunu çözebilir miyim? Arkadaşlar kesinlikle çözebilirsiniz. Çünkü yani şöyle bir gerçek var. Hem sınav ayarında, sınava çok yakın, hem de hocamızın yazdığı sorulardan sınavda çıkıyor. Yani ÖSYM resmen buradan kopya çekiyor sanki. O yüzden arkadaşlar kesinlikle çözmenizi öneririm. Yani sorular gerçekten çok kaliteli.
Sonra denemeleri var hocamızın. Denemelerden bahsetmek istiyorum. Marka yayınlarıyla işbirliği içerisinde yazdığı 16'ya 12 problemler. Bak hem ÖSYM çıkmış hem de çıkabilecek. Yani içerisinde çıkmış sorular da var arkadaşlar. Çıkmış sorularla kendi yazdığı özgün soruları karıştırıp deneme yapmış. Bu müthiş bir şey. Yani çıkmış soruları zaten çözmeniz gerekiyor. ÖSYM son 10 yılda ya da 15 yılda bir her zaman bunu yapar. Kendini yeniler arkadaşlar. Kendini yenilediği için yani daha önceki sorduğu soruların benzerini sorar. O yüzden çıkmış soruları muhakkak çözmeniz gerekiyor. Bak gördüğünüz gibi. Bu birinci deneme. Bol bol yeni nesil var. Yani tam denemelerde, tam sınavda çıkabilecek tarzda bol bol yeni nesil sorular var arkadaşlar. Ben beğendim. Buradaki soruların çoğuna baktım. Bir haftadır inceliyorum. Bir hafta önce geçti kitap elime. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu da böyle bir deneme arkadaşlar. Burada arkadaşlarım 16 tane deneme var. Her bir deneme 12 soru. Süre tutarak çözmenizi öneriyorum. Eğer bu denemeyi almak isteyen arkadaşlarımız varsa ki muhakkak alın arkadaşlar. Süre tutarak çözün. İşte 12 soru var. 16 deneme. 12 soruya soru başı 2,5 dakikadan işte 24, 36, 35, 36 ya da 30 dakika falan ayırabilirsiniz. Yani 30 ile 36 dakika arasında ayırıp ya da 40 dakika arasında, eğer ben biraz daha zayıfım diyorsanız 30 ile 40 dakika arasında zaman ayıraraktan yani süre tutarak soruları çözersiniz. Hem kendinizi geliştirirsiniz, hem hızlanırsınız, hem de bayağı bir faydalı olur arkadaşlar. Sonra problemler denemesi var. Hocamızın 8x12 deneme. 8x12 problemler denemesi. Burada da değerli arkadaşlarım bir tane denemede 12 soru var yine aynı şekilde ve 8 tane deneme var. Bu sorularda tamamı yeni nesil sorulardan oluşuyor. Sorularda baktım. Kaliteli, güzel, özgün. Çıkmış soruların benzeri de var. Özgün sorular da var. Daha önce hiç sorulmamış sorular. Zaten özgün soruların olması çok önemli. Çünkü ÖSYM muhtemelen ki öyle yapması gerekiyor zaten. Piyasadaki bütün kaynakları tarıyor. Yani oradaki çalışan soruları oluşturan meslektaşlarımız piyasadaki bütün soruları tarıyor. Özgün olanlardan illaki seçiyor. Her sene 3-5 tane de olsa, daha fazla ya da daha az da olsa özgün sorular çıkıyor arkadaşlar. Bakın şöyle güzel güzel yeni nesil deneme tarzında hem daha önce karşılaştığınız ya da çıkmış soruların benzerleri hem de özgün sorular burada da mevcut arkadaşlarım. Bu denemelerden de çözeceğim. Hatta şunu yapabilirim.
Yani çok yoğunluğum içerisinde bir zaman ayırmam lazım. Ya tekli soru çözümü yapacağım bunlarla ilgili ya da üçer beşer tane soru koyacağım. Yani üçer beşer tane soruyu tek bir kendi çapımca mini deneme oluşturup çözmeyi düşünebilirim. Ya da iyi bir zaman bulursam denemenin bir tanesini, mesela 12 soruluk bir deneme full baştan sona çözebilirim. Hocamdan Allah razı olsun, bu konuda bana izin verdi. Yapabilirsin hocam dedi. Soruları beğendiğim için zaten ben önce hocama ulaştım. Gerçekten çok beğendim. Hocamı hiç tanımıyordum yani. Hiçbir tanışıklığımız yoktu. Öğrencinin bir tanesi bana sürekli buradan soru getiriyordu. Soruları çözdükçe çok hoşuma gitti. Yani gerçekten çok hoşuma gitti. Sonra hocama ulaştım. O da Allah razı olsun. Tamam hocam çözebilirsin dedi. YouTube'da istediğin şekilde çözebilirsin. Problem değil dedi. Yani sizlerin de bu soruları görmenizi gerçekten istiyorum. Yani hocamız problemlerde gerçekten çığır açmış. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda başlayacağım ben de çözümleri. Hocamızın da eğer takip etmeyen varsa kanalını, linkini açıklamalara koyacağım arkadaşlar. Videonun açıklamalarına. Evet, benden bu kadar değerli arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Geçen haftalarda hastaydım. Bir 10-15 gündür. O yüzden soru çözüm videosu atamadım. Ailece korona olmuştuk. Geçmiş olsun dileklerini ileten, mesaj atan, arayan, soran tüm öğrencilerimden, tüm arkadaşlarımdan, dostlarımdan hepsinden Allah razı olsun diyorum ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.